E, Dilber abla e, kaçıncı evlilik bu? Ayıptır sorması. İki mi üç mü?
Üç.
Üçüncü evlilik değil mi? Kaç yıldır evlisiniz Dilber abla?
On beş.
On beş. Tarih hatırlıyor musun?
Son kararın mı?
Tarih ne olur o tarih?
Evlilik tarihi.
doksan, doksan yedi.
Ama günü belli mi?
Hayır, gün gün.
Gününü bilmiyoruz ki abi.
<laughs> Dilber abla biliyor musun sen gününü?
on beş sene geçmiş.
Yalnız sen benim kafamı bozdun arkadaş.
<laughs> Neden?
Benim kaç evlilik yaptığım seni ilgilendirmez.
Doğru. Ama İbrahim Bey, özür diliyorum.
Özür dileyeceksin benden.
Ama İbrahim Bey'den İbrahim Bey çağırmak için ben onu pas attım.
Bak gerçekten çok moralim bozuldu benim.
Yok.
Kaç sefer evlendin?
Doğru. Neyse. Peki.
Bu olmaz. Özür dile kardeşim.
Özür diledim ya. Tekrar diliyorum. Tamam. Peki e, İbrahim Bey'le e, evlilik tarihi hatırlamıyor musunuz gerçekten?
Ben hatırlamıyorum.
Mesela evlilik yıl dönümü falan kutlamaz mısınız?
Yok.
Kutlamıyorsunuz.
Abiciğim.
Abi git, gitme Dilber abla.
Hayır.
Ama olmaz bak eşiniz...
Bana bana öyle soru soracak adam da anasından doğmadı.
Ama kırmak için sormadım. Ne güzel sohbet ediyoruz Dilber abla.
Hayır.
Ama bak şey diye sormadım ya gerçekten lütfen bak otur otur.